Hadi bakalım. Hadi ye kızım. Hadi ye. Hadi. Arabayı kapatayım. Hadi. Hadi geldi bir hıyar daha. Hani diğerleri nerede? Hadi kızım. Hadi sen ye. Hadi ye. Kızım hadi gel. Gel. Gel bakayım gel. Hadi ye. Bakışa bak bakışa. <laughs> Hadi bak suyumuzu da doldurdum. Mama da var. Mama da koydum. Hadi salamlar da ye. Hadi kızım hadi ye. Hadi gel bakayım. Hadi kızım. Hadi bakalım. Hadi ye. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi. Hadi ben gideyim ki yiyin hadi. Hadi bakalım. Bak başka da geliyor. Bak bir tane daha geliyor. Bak görüyor musun?